Kahve, Rubiaceae familyasından Coffea isimli sarı, kırmızı ve turuncu renklerde çekirdekli meyve veren bir ağaçtır. Kahve ağacı yengeç ve oğlak dönenceleri arasında tropikal iklime sahip ülkelerde yetişmektedir. Kahve meyvesinin genel görünümüne baktığımızda şeklinin oval bir yapıda olduğunu görmekteyiz. Şimdi kahve meyvesinin katmanlarını ve bu katmanların içerikleri hakkında bilgi paylaşalım. Kahve meyvesini incelediğimizde birinci katman en dış kısmı olan kabuğudur. Buna egzokarp denilmektedir. Çiçekten meyveye dönüşüm başladığında egzokarpın klorofil pigmentinin fazla olmasından dolayı rengi yeşildir. Zaman içinde olgunlaşan meyveler sarı, kırmızı ve turuncu renge dönüşecektir. Bazı tür ve çeşitlerin meyvesinde flavon pigmentinin fazla olmasından dolayı rengi sarı olmaktadır. Bazı tür ve çeşitlerin meyvesinde karoten pigmentinin fazla olmasından dolayı turuncu renkte oluşur. Tür ve çeşitlerin büyük bölümünde antosiyanin pigmentleri daha fazla olmasından dolayı ağaç türlerinin çoğunun meyvesi kırmızı olmaktadır. Egzokarpın bileşenleri selüloz, hemiselüloz, kafein, lignin, şeker, protein ve polifenolden oluşmaktadır. İkinci katmanımız meyvenin etli bölümü olan mezokarp katmanıdır. Egzokarpa yapışık olan mezokarp katmanı meyve kısmını oluşturmaktadır. Mezokarp bileşenleri su, karbonhidrat, lif, protein, kafein, polifenol, selüloz ve hemiselülozdan oluşmaktadır. Meyve kısmı yani mezokarp çekirdekten ayrıldıktan sonra güneşte kurutulur. Meyve kısmı insan için çok faydalı bir besin kaynağıdır. Kurutulmuş kahve meyvesi Etiyopya ve Yemen'de 1000 yıldır sıcak su içinde kaynatılmak suretiyle tüketilmektedir. Yemen ve Etiyopya'da kurutulmuş kahve meyvesine kişir denilmektedir. Meyvenin kurutulmuş haline günümüzde kaskara ismiyle ulaşabilirsiniz. Ayrıca meyve kısmı un yapılarak ekmek ve bisküvi yapımında, ayrıca kozmetik sanayisinde, kahve bahçelerinde de gübre olarak kullanılmaktadır. Üçüncü katmanımız müsilaj veya pektin denilen yapışkan bir maddeden oluşmaktadır. Müsilaj, su, protein, şeker ve kafeinden oluşmaktadır. Müsilaj ıslak, doğal, yarı ıslak ve bal yöntemleri ile işlenerek çekirdekten ayrılır. Müsilajın altında çekirdeği koruyan sert bir zar olan endokarp ya da parşömen de denilen dördüncü katman bulunur. Endokarpın çekirdeğin kurutulması işleminden sonra özel değirmenler ile çekirdekten ayrılır. Endokarpın bileşenlerine baktığımızda selüloz, hemiselüloz ve ligninden oluşmaktadır.
Endokarpın altında silver skin denilen çekirdeği koruyan 5. katman bulunur. Silver skin çekirdek olgunlaştıkça incelmektedir. Silver skin lif, şeker, protein, kafein içermektedir. Silver skin çok besleyicidir. Yüksek lif yapısı ile un yapılarak bisküvi ve ekmek yapımında kullanılmaktadır. En iç kısımda çekirdeğimiz yer alıyor. Lezzetli kahveler bu kısmın kavrulması, öğütülmesi ve pişirilmesi ile hazırlanmaktadır. Çekirdeğimizin yapısını incelediğimizde sırt kısmı dış bükey, ön kısmı ise düz ve olukludur. Peaberry ise silindirik, oval yapıda ve olukludur. Kahvenin başlıca bileşenlerine baktığımızda karbonhidrat, kafein, trigonelin, şekerler, klorojenik asit, lipid, protein, mineraller, amino asit gibi yüzlerce bileşenden oluşmaktadır. Kahve ağacı türlerinin büyük çoğunluğunda bir meyvenin içerisinde 2 adet kahve çekirdeği bulunmaktadır. Bazı çeşitlerde ise bir adet yuvarlak çekirdek bulunur. Buna peaberry denilmektedir. Kahve meyvesinin yapısı, büyüklüğü, bileşenleri ağaç türü ve çeşidine göre değişiklik gösterir. Kahve hakkında yeni videolar için takipte kalmayı unutmayınız. Kahveniz taze ve kaliteli olsun. Herkese afiyet olsun.